Gittiğin gibi geleceksin. Bastığın yerlere tekrar basacak, kıymetini bilmedim diyeceksin. Zaman tünelinde zamansızlığı oynayacak, köprünün altından suların aktığını kabul etmesen de, aynaya küs değilsen saçların ağardığında anlayacaksın. O eski Anadolu çocuğunu bulursan bana da haber ver. Gönül aleminde divane çıkartma yapma zamanı, ilk demlerinde sensizken bocalama zamanı bitti bu yiğit için. Anlayacağın aşk oyunu bitti artık. Taviz, acizin ifadesidir, bilmez misin? Duymadıysan da duy. Ya af, suç doğurur. Bunu da mı duymadın? Neyi bilirsin ki sen, evvelin neydi ki, ezelin ne olsun? Gidişin yüreksizce ve bensizken zamana direnişin, anladın mı şimdi, gölgem de üzerinden kalkınca neden acizmişsin? Giderken emanet etmezsen sevdiğini Hakk'a, döndüğünde sevdiğini şeytanın yanında ara. Şeytanlaşmış nefislerin ne fısıltısını ne de kükremesini bu kulaklar duymaz. Boşuna, boşuna yırtınırsın. En iyisi mi sen dönmedin, ben de görmedim, saydım gitti. Ümit dolu selamlar.